Merhabalar, Profesör Doktor Arif Ankaralı, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde rektör yardımcısı olarak görev yapıyorum. Aynı zamanda Mimarlık ve Güzel Sanatlar Fakültesi dekanlığını da yürütüyorum. Sevgili gençler, çok kıymetli anneler, babalar. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi, başkent Ankara'mızda kurulan en genç devlet üniversitelerimizden birisidir. AYBÜ olarak alanlarında en iyi uluslararası üniversitelerden doktora derecesi almış genç ve dinamik bir akademik kadroya sahibiz. Bütün akademisyenlerimizle birlikte üniversitemizi tercih edecek yeni öğrencilerimizle tanışacağımız için bizler de heyecanlıyız. AYBÜ olarak özellikle teknik bölümlerimizde öğrencilerimizin yerinde mesleki eğitimine oldukça önem veriyoruz. Havacılık ve Uzay Mühendisliği bölümümüz TUSAŞ'ta, mühendislik ve diğer uygulamalı bölümlerimiz de farklı kamu veya özel sektör sanayi kuruluşlarında programlarında tanımladıkları şekliyle uygulamalı eğitimler yapmaktadırlar. Burada temel amaç öğrencilerimizi en iyi şekilde yetiştirerek mezunlarımızın ilgili sektörlerde tercih edilmelerini sağlamaktır. Yine öğrencilerimizin kendilerini projelerle geliştirmeleri ve uluslararası yarışmalara katılmalarını sağlamak üzere geçtiğimiz yıl Etlik on beş Temmuz yerleşkemizde Teknofest Atölyesi'ni kurduk. Üniversiteler için önemli olan YÖKAK kurumsal akreditasyonuna müracaat için hazırlık çalışmaları devam etmektedir. Barınma konusunda Esenboğa Külliyemizin içinde yer alan yedi bin öğrenci kapasitesine sahip Kredi Yurtlar Kurumu'na bağlı yurtlarda kalmak mümkündür. Şehir merkezindeki yerleşkelerimizde ise mevcut K Y K ve özel yurtlar değerlendirilebilir. Son olarak öğrencilerimize tercihlerini yaparlarken sevdikleri ve ilgi duydukları bölümleri tercih etmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü insan doğası gereği severek yaptığı işlerde ancak başarılı olabilir. Sevgili gençler, tercih ederek yerleşeceğiniz bölümleriniz size, ailenize, milletimize ve ülkemize şimdiden hayırlı olsun. Hepinize sağlıklı, başarılı ve huzurlu bir gelecek diliyorum. Hoşça kalın.